Karadeniz klasiği ve en lezzetlisiyle kara lahana görüyorum.
Evet. Evet.
Dolma yapacağız, sarma yapacağız.
Evet.
Başlayalım Zübeyde abla. Önce malzemeleri izleyicilerimize söyleyelim.
Evet.
Kendi bahçenizde yetiştirdiğiniz kara lahana varsa etimiz var, kıymamız, başka nelerimiz var?
Evet. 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 Tereyağımız var, zeytinyağımız var, baharatımız var, pul biberimiz var, maydanozumuz var, soğanımız var.
Evet. Bir de pirinç var, önceden biraz ıslatılmış.
Bir de pirinç var, ıslatılmış. Evet.
Malzemelerimiz bu kadar.
Evet.
Başlayalım hazırlamaya. Önce içini hazırlıyoruz.
Başlayalım.
Zübeyde ablam kara lahanamızın içini hazırladı. Şimdi lahanalar çıktı meydane.
Evet. Şimdi evet.
Tek tek sarılacak. Güzel bir iç oldu ama bayağı yok yok.
Evet.
Köyde yetişen her şey var burada.
Aynen.
Elinize sağlık. Mis kokulu bir içimiz var.
Evet.
Zaten sarmada lezzeti belirleyen içi.
Aynen.
Yani ne katıyorsunuz, hangi oranda katıyorsunuz o önemli. Ustalık orada devreye giriyor. İşte usta.
Evet. Aynen.
Şimdi sarıyoruz. Zübeyde ablam hepsini saracak. Sonra tekrar tencereye alacak. Artık kuzinede mi pişer, ocakta mı pişer? İçine suyu ekleyip pişireceğiz. Elinize sağlık Zübeyde ablacığım.
Sağ olasın.
Sarmamız böyle. Şimdi Karadeniz somonlarını dolduracağız Nefis ablamızla.